Sevgili seyirciler, Engelsiz Spor programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımızda Türkiye Milli Paralimpik Komite Başkanı Sayın Murat Aksu'yu konuk edeceğiz. Paralimpik oyunlarına sayılı günler kaldı. Evet, nasıl gidiyor çalışmalar? Tarihi bir rekorla gidiyoruz.
Evet, Allah'a çok şükürler olsun. 94 sayısını yakaladık. Bu sayılı günler kala bizi burada konuk ettiğinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz. Zaten siz çok teşekkür ediyorum. Bütün engelli camiası ve paralimpik camia adına bütün paralimpiklerin Cem abisisin. Paralimpik sporculara sonuna kadar sahip çıkıp onların her zaman yanında olduğunuz için size bir kere teşekkürlerimi sunuyorum. Bizim için 60'ta başlayan paralimpik oyunlar Türkiye'nin 92'de Mehmet Gürkan'la sadece bir sporcuyla katılmıştık. 2004 yılında ilk defa kafile olmuştuk ve Korhan Yamaç orada madalya almıştı. İlk altın madalyamızı almıştı ki bu kafilede de Korhan Yamaç yine bizimle beraber olacak inşallah. İnşallah umut ediyorum. Yine altın alır da.
Ya çok zor günler geçirdi Korhan.
Evet ve çok,
Eşini kaybetti, babasını kaybetti. Ona rağmen spor nelere kadir? Yani nasıl güçlü tutuyor insanı?
evet işte yani Korhan Yamaç'ın hayatı zaten film olacak bir hayat yani. Kendisini tekrar pistlere dönmüş olması bizi çok son derece mutlu ediyor. İnşallah ben umut ediyorum ve inanıyorum ki de Paris'te de güzel bir derece alacak. İnşallah altını da alır tekrar.
İnşallah.
Bizi çok, çünkü bizim onurumuz, gururumuz ilk altın madalyamız. Sonra evet gazimiz.
Gazimiz.
2008'de ilk kadın altın madalyamızı Gizem aldı. Sonra da bizim iki tane tek hem Nazmiye halterde hem de Abdullah masa tenisinde ikişer altınları var. Bir de golbol milli takımımızın takım halinde iki altını var. Böyle bir ekibin hepsi şu anda, yani hem Abdullah hem Nazmiye hem Koran hem golbol var ve 94 sporcumuz var. Biz inşallah bütün altınları devam edip altın sayımızı geçen en son katıldığımız Tokyo'da 2 altınımız vardı. Toplam 15 madalyamız vardı. İnşallah bu sefer altın sayısını çok daha üste çıkaracağımızı umut ediyorum. Allah'ın izniyle yerimizi de sıralamadaki ülke yerimizi de şu anda en son Tokyo'da 43'tü.
Sıralamadaki yerlerimizi 32 idi sanırım.
Rio'da da 34'tü. Çünkü 3 altın madalya olunca madalya altın madalya sayısına göre onların standart ölçümleri var, değişiyor. Türkiye'nin olması gereken yer başka bir yer aslında. Çünkü şu an bizim 2022 Aile Bakanlığı verilerinde 9-10 milyon arası engelli yurttaşımız var. 9-10 milyon nüfusu olan ülke dünya sıralamasında ilk ona girerken ben 10 milyonlu engelliyle böyle büyük bir potansiyeli olan bir engelli nüfusuyla benim ilk onda mutlaka olmam gerekiyor. Bu uzun vadeli bizim hedefimiz. Ama inşallah bu oyunlarda da Paris'te de ilk 25'in içine girmeyi umut ediyoruz.
Engellileri dışarı çıkartmak öyle kolay değildi. Aileler gizliyordu, zincire bağlıyorlardı, dışarı çıkamıyorlardı.
Yani bunun
Sayın Cumhurbaşkanı'nın olaya farklı bakması, Yavuz Kocaömer gibi bir insanın bu işe el atması Türkiye'deki engelliye bakış açısını değiştirdi.
buraya geldiyse engelli sporu, bunun iki tane büyük kahramanı vardır. Yiğidin hakkını yiğide vermek lazım. Birincisi Sayın Cumhurbaşkanımız. Hem spora olan düşkünlüğü ve spora olan desteği, hem de engelli haklarına ve engelli yurttaşlarımıza olan eşitlikçi yaklaşımı işi buraya getirmiştir. İkincisi de Yavuz Kocaömer gibi bir delinin çıkıp engelli haklarına ve engelli sporuna sahip çıkıp Paralimpik Komiteyi kurup, TESYEV'i kurup ve bunlarla bu işin arkasında durup sporu golbol, şu an dünyanın en iyi golbol ülkesiyiz.
Bu golbol toplarını Yavuz Bey kendi cebinden parasıyla ithal ederek kavga dövüş bu ülkeye getirip bu sporu başlatır.
Gümrükten geçirmiyorlar.
Tabii gümrükten geçirme hikayesi, meşhur hikayesi vardır biliyorsunuz. Geçirerekten bu ülke buraya gelmiştir. Onun için bizim gerçekten iki tane büyük kahramanımız var. Biri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır, biri Yavuz Kocaömer'dir. Biz de onların açtığı bu yolda bu bayrağı çok daha ileriye nasıl götürürüz onun derdindeyiz. Yoksa Türkiye'de engelli hareketi çok geç başladı. Ama bizim niyetimiz başladığı noktadan geldiği nokta çok muazzam ama bize göre yeterli değil. Ben niye? Çünkü Tokyo'da 15 madalya almışım. Dağıtılan toplam madalya 1500 civarı. %1'i değil.
<laughs> Şimdi şöyle bir süreç başladı. Bu bölüm yeni.
Evet.
Engelsiz branşlar engelsiz branşlar engelli federasyonlarına devredildi.
Evet.
Engelsiz mesela Bedensel Engeller Spor Federasyonu vardı. Sadece şimdi ampute futbolu kaldı.
Bu IPC'nin aldığı bir kararla.
Şimdi bu süreç çocukları nasıl etkileyecek? Bizim için önemli olan bu.
Bence bu sürecin pozitif etkilediği şeyler var. Branşlar var. Mesela okçuluk, atıcılık, tekvando, judo çok hızlı hemen sayabileceğim branşlar.
Okçuluk, atıcılık, evet.
Bunlar da son derece keyifli oldu ve federasyon, eskrim, masa tenisi, tenis bunlar hemen kaynaştılar ve bir an evvel şeye koyuldular. Yola koyuldular ve mesela tekvando ve judoda görme engelli sporcularımız normal sporcularımızla antrenman yapmaya başladı ve bu da evet.
Antrenman yapıyorlar. Metin Şahin gibi orada bir yani üstad var ya. Hiç bırakmadı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çocuklar evet.
Onların sahip çıkması işi başka bir noktaya getirdi. Ve ben mesela bu sene judodan, tekvandodan da çok umutluyum. Çok güzel madalya alacağız. İnşallah masa tenisi aynı şekilde. Teniste de inşallah bir madalyamız olur umut ediyorum. Eskrimde sadece bir sporcumuzu götürebildik.
Elke'nin gidememesi bizi üzdü.
Erkeği gidememesi, evet, yani süreci seninle beraber çok takip ettik ama erkeğe kızımız da gitseydi çok iyi olurdu ama inşallah 2028'de Los Angeles'a erkeği daha iyi hazırlayacağız.
Çünkü gerçekten çok başarılı. Evet.
İnşallah Hakan'ın madalyası olacak umut ediyorum ben. Yani çalışmalarını da ona göre çok yoğun çalışıyor. Bu sene ilk defa iki branş, yeni branşla katılıyoruz.
Küreğimiz var, triatlonu.
Kürekte ve triatlonda. Triatlonda Uğurcan gerçekten son derece, kürek çok yeni başladı. Arkadaşların katılması bile bizim için çok mühim.
Ama çok azimliler.
Orada tabii aynen kürekte yarın da başkanları gelecek sağ olsun Murat Başkan, Murat Hocam gelecek.
Haliç'te onları ziyaret ettiğimde <laughs> gördüm.
Yine nasıl son düzlükte neler yapabileceğimizi konuşacağız ama Uğurcan inşallah ben sıralaması da çok üstlere çıkıyor. İnşallah dünya sıralamasındaki triatlon şu anda da Paris'te de olimpik sporlarda da çok popüler. Para triatlon da çok popüler olacak ve Uğurcan orada inşallah kürsüye çıkarsa bizi çok memnun edecek ve ben Uğurcan'dan da onu bekliyorum inşallah.
Çok mutlu. Peki frekansları tutmayan federasyonlarla ilgili bir çözüm üretme. Mesela var yani sizin kafanızda da var, benim kafamda da var.
<laughs>
İstemiyor. Federasyon başkanı engelli branşını istemiyor.
Yani bunları burada konuşmak yerine sizle de bunları daha evvel de konuştuk. İnşallah bu Paris'ten dönelim. Döndükten sonra Sayın Bakanlık ve Federasyonla yetkililerle de bir araya gelip <clears throat> buna nasıl bir çözüm bulup nasıl toparlarız onu da konuşacağız inşallah. Mesela bu sene gidemeyen iki tane takımımız var.
Tekerlek sandalye baskı.
Tekerlek sandalye basketbol 12 kişi ve golbol erkek 6 kişi.
Dünya lideriydi.
18 oyuncumuz daha olsa, sporcumuz daha olsa biz tarihi bir rekor, yani ilk defa yüzün evet branşlarda ama
Tarihi bir rekor işte. <laughs> Ve madalya alabileceğimiz branşlar bunlar. Ya tekerlek sandalye basketbol gerçekten bizi Hollanda'da kaçırdık.
evet hayırlısı olsun.
Paralimpik oyunu.
İnşallah 2028 için bu çalışmaları daha hızla yapıp bunun tabii bizim hedefimiz şeyi istiyoruz. 2036'yı.
Ama bunun için çok güzel şeyler yapıyorsunuz.
Evet.
Onları da dile getirelim.
2036.
2025'e aldık. Gençlik.
2025 Gençlik Oyunlarını aldık.
2027'nin en büyük adayız.
Ayvaz'ın düzenleneceği iki tane yine büyük çoklu paralimpik yarışmayı aldık. Ve 2027'deki 9 ülkeden short list, yani kısa listeye 2 ülke kaldık. Biz ve Almanya. Son derece çekişmeli giden bir süreçteyiz.
Çekişmeli. <laughs>
İnşallah inanıyorum ben 2027'yi de İstanbul'a alacağız ve 2007 hem Avrupa oyunları hem Avrupa Paralimpik oyunları aynı ülkede yapılacak ve bu ilk defa olacak bir şey.
Bu da bizim olimpiyatları yapacağımızın ispatı olacak.
Evet, bu da 2036'da olimpiyatları ve paralimpik oyunları yapacağımızın en güzel ispatı olacak. Buna da canı gönülden inanıyorum ve şuna da Türk milletinin inanmasını istiyorum. Eğer bir gün olimpik ve paralimpik oyunlarındaki bu 2036 yapacaksak bunun yolu paralimpikten geçer. Paralimpik oyunlar olmadan, paralimpik harekete olan destek olmadan, engelli hakları ve engellilerle düzenlemeler olmadan Türkiye olimpik ve paralimpik oyunları vermezler. Ve bizim de hedefimiz bu olduğu için ve ben şunu da istiyorum ki inşallah bu 2036'yı aldığımızda Türkiye buradaki yapılan oyunlarda bu muhteşem seyirci desteğiyle ilk 10'daki ülkeden biri olmalı. Olmak zorunda ve biz hedefimiz de bu. Bizim bütün hedefimiz ilk ona nasıl gireriz uzun vadede.
Ve 2025 ve 2027 İstanbul'da gerçekleştiği takdirde burada bir artı daha olacak.
Tabii bütün
Tesisler engellilere açık olacak. Sadece engelliler için tesisler de yapılmış olacak.
aynen ve engelliler için bir yaşam standartı. Yani sadece spor kısmı da dışında. Engellilerin biz evinden çıkıp işine, okuluna giderken hiçbir zorlukla karşılaşmadan engelsiz bir yaşamda yaşamalarını istiyoruz. Zaten bizim Paralimpik Hareket'in en önemli misyonu ve vizyonu da Paralimpik Hareketi bütün ülke satına yaymak ve bütün ülke satındaki engellilere dokunmuş olmak. Bizim en büyük hedefimiz bu olduğu için ve onların her birinde toplumun entegrasyonu tam sağlamak, hiçbir engelliyi evinde oturtmamak. Spora bulaşsın, sanata bulaşsın, iş dünyasına bulaşsın, siyasete bulaşsın, okumaya bulaşsın ama mutlaka evinden çıksın ve dünyada kendine bir yere gelsin.
Siz çocuklarla birlikte oluyorsunuz. Ben 16-17 yıldan beri engelsiz spor programını yapıyorum. Bambaşka bir hayatları var. Yani o hayatın içerisinde engelsiz insanların da girmesi gerekiyor. Bakış açılarının değişmesi gerekiyor.
Evet.
Acınacak insanlar olmadıklarını görmeleri gerekiyor.
Ya
Onların yaptıklarını biz yapamıyoruz.
onları görünce bizim kendimize acımamız geliyor. <laughs> Yani ben çünkü benim sporcu arkadaşlarımı görünce kendime acıyorum. Ya bunların her biri 6'da kalkıyorlar antrenmana, günde 6 saat 8 saat, ben 6'da uyanıp yarım saat 45 dakika yürüyüş yapamıyorum. Yazık bana. Bu kadar aciz bir adamım. Bunlara helal olsun diye ben hepsini alkışlıyorum canı gönülden. Ve şu anda son bir ayındalar. Arkadaşlarımın hepsi inanılmaz derece motive bir şekilde kamplarında olimpik ve paralimpik oyun, olimpik geçti de paralimpik oyunlarına hazırlanıyorlar ve inşallah da hak ettikleri başarıyı fazlasıyla da alacaklarını umut ediyorum. Bütün Türk milletinin de duası bizlerin arkasında olsun. Çok güzel başarılarla dönelim inşallah.
İnşallah. İnşallah. Şimdi baktığımız zaman hep engelliler sporu yaparken devlet desteğiyle, federasyon desteğiyle sponsorluklar birazcık azdı. Şimdi isim vermeden, şimdi baktığım zaman sporcuların
Aslında isim <laughs> vermek gerekiyor da şimdi <laughs> yayın olduğu için vermeyeceğim.
evet, reklamları izledim de bakıyorum artık bireysel olarak bazı şirketler sporcularımıza sponsor olmaya başladı.
Evet. Evet. Yani sporun evrildiği, spor endüstrisinin evrildiği bir yerde paralimpik sporcuların da sponsor desteğine haiz olması gerekir. İşbirliği yapmamız gerekir. Biz başladığımızda 2 sponsorumuz vardı sadece. Bunu nasıl arttırırız diye Başkan olduktan sonra en önemli ve ilk öncelikli verdiğim şey sponsorları da bu işin STK'ları da işin içine katmaktı. Sağ olsun birçok sponsorumuz da dünyanın ve ülkemizin en önemli markaları bizim yanımızda olmaya başladılar. Ve bu sayıyı daha da arttırmayı hedefliyoruz. Şu an 10'a yaklaştı sayımız, 10 civarı sponsorumuz. Bu bizim için tarihinde büyük bir ilk. Zaten onların iletişim becerileri bizi bütün
Sponsorları getirttirdi <laughs> diyoruz.
Türkiye'deki, evet hayır Türkiye'deki paralimpik hareketi ben Paralimpik Komite olarak kendi oturduğum yerden 85 milyona ulaşamam. Öyle markalarla iletişim içinde bize sponsor oldular ki onların öyle büyük bir iletişim ağı var ki bizim paralimpik hareketi bütün Türkiye'ye yaymamızda bunlar bize öncülük edecekler. Onun için bu bir bakanlığımız, spor federasyonumuz, yerel yönetimler ve belediyelerimiz, kulüplerimiz, STK'lar ve sponsorlar hep beraber el ele vermeden bu işin altından kalkamayız. Bütün dünyada yani bu işin şeyi bu. Bütün dünyada nasıl yapılıyorsa bu el ele ve birlikteliği sağlamak. Biz Paralimpik Komite olarak da bizim bütün derdimiz bu koordinasyonu sağlayalım. Hep birlikte bu başarı Paralimpik Komite'nin başarısı değil, hepimizin başarısı. Sponsorlarımın da başarısı, bakanlığımın başarısı, federasyonların başarısı, kulüplerin başarısı, belediyelerin başarısı. Çünkü belediyelerin asıl yapması gereken iş futbolu bırakıp olimpik ve paralimpik sporlara sahip çıkıp onları yetiştirmeleridir. Onun için bütün belediyelerden onu özellikle de rica ediyorum ve paralimpik harekete destek olan, ona omuz veren, sporcu yetiştiren bütün belediyelere de teşekkür ediyorum.
TRT'nin yayınları ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Olimpiyatlar ve Paralimpik oyunları TRT Spor ve TRT Spor Yıldız'da.
TRT gerçekten burada inanılmaz derece bir atak yaptı. Yani olimpik ve paralimpik oyunlarda zaten paralimpikte en önemli kanallarımızdan biriydi ama şu anda olimpik oyunlarda ve paralimpik oyunlardaki gösterdiği performans muhteşem ve artarak devam ediyor. Biz TRT'yi artık Paralimpik Komitesi'nin en yakın işbirlikçi kurumu olarak görüyorum. TRT Spor bizim gururumuz, göz bebeğimiz. Hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Zaten inşallah orada da 2 hafta boyunca beraber olacağız. El ele güzel başarıları çocukların, arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin İstiklal Marşı okutmalarını hep beraber gözyaşıyla beraber izleyeceğiz.
Başarılarımızı İnşallah. Çok teşekkür ediyorum bu sohbet için.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bir Engelsiz Spor programının daha sonuna geldik. Gelecek hafta yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.